Şimdi orada tabi umre yapamadı. Mekke-i Mükerreme'yi ziyaret edemedi ama kurbanını kesti. Değil mi? Kurbanını kesti orada. Şimdi orada gelenler vardı Mekke'de. Mani olmak için müşriklerden. Dedi ki bu sene ziyaret <clears throat> yok. Orada bir iki incelik var, onu söylemiş. Okudum.
Bir. Müslümanlar o yıl Kabe'yi ziyaret etmeyecekler.
Ede, edecekler değil.
Ertesi e, etmeyecekler hocam.
Ede, etmeyecekler. Ne zaman? Orada. Hudeybiye musalahası. <clears throat> Evet. Bir madde neymiş?
Müslümanlar Kabe'yi ziyaret edemeyecekler.
Anlaşma. Bak, evet iki. Bak bugün anlayamazsın ama yarın ileride anlayacaksın bunu incelikleri.
Müslümanlar Mekke
Evet.
Müslümanlar Mekke'lerden Müslüman olanları Medine'ye almayacaklar. Fakat Medine'deki Müslümanlardan Mekke'de kalmak isteyenler
Mekke'de Müslüman olanlar Medine'ye alınmayacak. Medine'dekiler Mekke'ye gelebilecek. Üç.
on yıl birbiri ile savaşacak, savaşmayacaklardır.
Savaşmayacaklar. Dört.
Arap kabileleri istedikleri tarafla birleşmekte serbesttirler.
Evet.
beş. Müslümanlar Kabe'yi ziyaret ederken Kureyşliler Mekke'nin dışına çıkacaklar.
Şimdi bu anlaşmayı Hazreti Ali'ye radıyallahu anh Peygamberimiz yaz, yaz ya Ali dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Dediler ki yok. Bismillah yok. Çocuklar çok incelik var burada değil mi? Biz olsak kabadayılık yaparız ha. Nasıl olur? Hey anasını be, şu İslam'ın güzelliğine bak. Resulullah Efendimiz bize ışıktır çocuklar, ışık. Hani kan, siracen münira diyor Cenab-ı Hak. Kandil, nur. Dedi ki yok. Bismikallahümme diyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim yazmayacaksınız. Resulullah Efendimiz. Sahabeler orada, bütün Hazreti Ebu Bekir var, Ömer var. E, durur mu orada? İki. Muhammedur Resulullah. Yok dediler. Yok, onu da yazmayacaksın. Çocuklar dikkat edin bak. Muhammedur Resulullah. Yok. Ne yapacaksın? Muhammed Allah, Abdullah'ın oğludur diye yazacaksınız. Resulullah Efendimiz onu da yaz dedi. Pekala şimdi size soruyorum. Böyle bir hadise gelse karşımıza biz ne yaparız?
Sen nasıl yazdın ben de.
Şimdi ne yaparız biz? Yok ne yaparız soruyorum size. Hemen kavgaya başlarız, münakaşaya başlarız. İşte Resulullah Efendimiz hani üsvetün hasene diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, sizin için en büyük örnek, en büyük güzellikler ondadır. Ha, şimdi eğer itiraz edilseydi, harp çıksaydı ne olacaktı? Harbe izin verilmemiş daha. Resulullah Efendimiz'e düşmanlarla harbe izin verilmemiş. E, müşrikler silahlı, müşrikler Kabe'ye yakın. E, Müslümanlar oradaki Müslümanları harp ederek yok edebilirler miydi?
He? Zarara uğrayabilirler miydi Müslümanlar? Uğrayabilirler mi soruyorum size. Tabii uğrarlardı. İşte Peygamber Efendimiz geleceği gördüğü için bu, an, bu anlaşma Müslümanların aleyhinde gibi görünüyor da, görünüyor da ama ilahi takdirin yanında çok büyük bir nimet. Neden? Çünkü Müslümanlar o, o, o sene bu anlaşmayı imzaladı mı? İmzaladı. Gelecek sene, gelecek sene kuvvetlenecekler. Hazırlık yapılacak. Allah'ın izni, müsaadesi de olacak. Kuvvetlendirdikten sonra biz Müslümanlar kuvvetlenmeden, kendimize gelmeden, kendimize gelmeden, bütçemiz olmadan, aile de öyle. Aile de bütçesi, her şeyde bu bütçe şarttır. Bütçesi olmadığı zaman hemen şunu alayım, bunu alayım, boğulursunuz. Orada İslam devleti yok. Değil mi? Resulullah Efendimiz Medine'ye niye gitti? İslam devletini kurmak, İslam'ı yaymak, Allah'ın emrini yerine getirmek için Medine-i Münevvere gitti. Ama müsaade yok daha harp etmek için. Şimdi orada bakınız çok sahabeler ayaklandı. Nasıl olur? Muhammedur Resulullah yazılacak. Peygamberin ismi nasıl yazılmaz? Çokları ayaklandı. Bir taraftan da Muhammed bize rüyasını anlatırken umre yapacağız diye buraya getirdi. Bak yapamıyoruz diyenler oldu. Öyle mi? Ha, dönüşte çok kazançlar oldu. Biliyorsunuz. Ve dönüşte de Fetih Suresi o zaman nazil oldu. Fetih Suresi muhakkak Mekke fethedilecektir. Hazreti Ebubekir dedi ki bütün sahabeler dönüştü işte. Allah'ın sözü, vaadi geldi. Mekke fethedilecek. Daha ne istiyorsunuz dedi ya, Resulullah'ı incitiyorsunuz siz. Hani şurada şu incelik var bakınız. Peygamberimiz itiraz etmedi. Muhammedur Resulullah demedi. Abdullah'ın oğlu yazdırdı. Bismillahirrahmanirrahim, Bismikallahümme dedi. Çatışmayı orada ne yaptı? Güzellikle bağladı. Ve gelecek senede Mekke kendiliğinden fethedildi. Eğer başta Hudeybiye'de bu iş
Olmasaydı.
olsaydı, harbe dönüşseydi, kavgaya dönüşseydi, Müslümanlar çok zarara uğrardı. Bir, ikincisi Cenab-ı Mevlamız da o harbi izin vermemiş idi. Çünkü üzne lillezine Kur'an-ı Kerim'de sana izin verildi. Değil mi? İlk harp nedir? Bedir Harbi değil mi? Allah peygamberine izin vermedikçe, şuraya git demedikçe o gitmez. Onun sözü, özü, konuşması vahye dayanır. Demek ki burada çok incelik var. Bakınız bir taraftan rüyası gerçekleşiyor. Rüyayı İstismar edenler olmuş. Sonradan anlamışlar, tabi Peygamberimizden özür dilemişler. Bir taraftan da burada sulha, sulha, anlaşmaya nasıl yapılır? İslam dininde nasıl bir gerçekleşmiş bu anlaşma? Biz hemen direniyoruz. Peygamberimiz Efendimizin bir hadis-i şerif var. Haklı da olsanız bir hadise üzerinde inatçılık etmeyiniz. Ya bu Kuran niye inmiş? İnsanların nasıl yaşayacak, nasıl anlaşacak, nasıl büyüyecek, nasıl gerçekleşecek? İhtilafları ortadan kaldırmak, insanların insan gibi yaşamasını sağlamak için Kuran gelmiştir. Yeryüzünün nasıl kainatı Allah bir düzene sokmuş değil mi? Deniziyle, dağlarıyla, ovalarıyla, yıldızlarıyla, güneşleriyle, aylarıyla. İşte insan yaşamasını da Cenab-ı Hak Kuran ile düzene koyuyor, intizam veriyor, birlik veriyor. Nasıl insanlık, nasıl insanca yaşaması gerekiyorsa o şekilde yaşamasını sağlam. İbrahim, değil mi oğlum? Ya nasılmış? Anladın mı şimdi bir şeyler İbrahim sen oğlum? Anladın mı onu? Doğru. Anladın mı? Ha bu kardeş abileriniz anlar. Bunlar büyük çünkü. Siz de anlayacaksınız. Burada çok bir incelik var. Bir yerde karşılaştığınız zaman inatçılık etmeyin. Gerçeği düşünün, faydasını düşünün, ona göre amel edin. Evde de öyle. Çoluk çocuk illa benim dediğim olacak. Olmaz. Bir düşün ya. Düşün, istişare et. Bizim dinimizde istişare Allah'ın emridir. Olur mu olmaz. Burada da bak istişare diyoruz biz değil mi? Hepimiz beraber. İstişare şart çocuklar bir iş yapacağınız zaman. Hemen karar verdiniz. İlla bu olacak direttiğiniz zaman huzursuzluk olur. Demek ki inatçılığı bırakacağız. Tevazu olacağız. Daima iyiliği düşüneceğiz. Daima yapacağımız işin akıbetini düşüneceğiz. Çünkü hadis-i şerif var. Bir iş yapacağınız zaman akıbetini düşün. İyi mi olacak, kötü mü olacak? İyi olacaksa teşebbüs edin. Kötü olacaksa geriye. Demek ki bizim kitabımız yeryüzünün değil kainatın kitabı değil mi? Kainata hitap eden Allah yarattığı varlıkları da bizim emrimize bağlamış, bizim emrimize hizmet ediyor. Cenab-ı Hak bu yaptığımız toplantıları rızasına uygun eyle ya Rabbi.
Amin.
En sevgili Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhunu bizden haberdar eyle. Amin. Onun emanetini layıkı veçile eğer yapamıyorsak yapacak kudret ver bize, şuur ver, izan ver, anlayış ver, iman ver, kuvvet ver ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimizle İslam'ın yayılması için çalışan ne kadar sahabe, ulema, kurra, hepsinin ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Amin.
Onlardan razı ol.
Amin.
Onlar da bizlerden razı olsun.
Amin.
Peygamber Efendimizin şefaatine nail olacak şekilde ümmetliğimizi yaşamayı nasip eyle.
Amin.
Cemalini görmeyi nasip eyle.
Amin.
Peygamber Efendimizin sancağı şerif altında cümlemizi, ümmet-i Muhammed'i, memleketimizi, milletimizi nail eyle.
Amin.
Memleketimize, milletimize, vatanımıza göz diken hainlerden bizleri koru Allah.
Amin.
Nerede hayır var, bize orayı nasip eyle.
Amin.
Nerede şer var ya Rabbi, orayı şer olarak bize göster.
Amin.
Bizleri oradan uzak tut Allah.
Amin.
Gönüllerimizi Kur'an ile fetheyle.
Amin.
Kalplerimizi nurlandır.
Amin.
Gönüllerimizi ibadetle tezyin eyle Allah.
Amin.
Konuşmalarımızı, derslerimizi Ya Rabbi senin rızana uygun olarak yapmayı nasip eyle.
Amin.
Muvaffakiyetler nasip eyle.
Amin.
Kur'an'ın nurlu yolundan cümlemizi ayırma.
Amin.
Memleketimize, milletimize ve din-i mübine ne kadar hizmet eden hizmet erleri varsa, Kur'an hizmetine, din hizmetine, vatan hizmetine, millet hizmetine, Ya Rabbi hayır sahiplerinden de razı ol.
Amin.
Şimdi bu dini mübine, memleketimize en güzel hizmet edenler de ordumuz, milletimiz, güvenlik kuvvetlerimiz, hayır sahipleri, kimin hizmeti varsa onları sen biliyorsun. Onları payidar eyle.
Amin.
Hayırların fethi, şerlerin defi için Fatiha.
Sümbül Efendi Kuran Kursu, Allah'ın kelamını yüceltecek nesiller yetiştirmeye devam ediyor. Bu süreçte maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen tüm gönül erlerinin yarınlarda da bu desteklerinin artarak devam edeceğine yürekten inanıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.